Karlı ve soğuk bir günden herkese merhabalar. Şimdi aracımızı uzaktan çalıştıracağız. Uzaktan çalıştırma sisteminin kısa bir tanıtımını yapacağız. Şu an aracımız yaklaşık bizden 20-30 metre mesafede uzakta. Şu an komut veriyorum, basılı tuttum. Evet, arabamız muhtemelen çalışmıştır. İçine de kamera koydum. Soğuk havalarda arabayı ısıtmak için çok harika bir özellik. Şimdi aracımızın yanına gidelim. Çalıştığını görelim. İçine de bir kamera koymuştum. Çalışırken canlı olarak çekmiştir. Bakın her yer buz. Evet, aracın yanına yaklaştık. Otomatik açtı. Eğer ki kumandayla stop etmezseniz 15 dakika boyunca çalışır. Sonra kendisi stop eder. Kışın soğuk havalarda çok güzel bir özellik. Sıcak arabaya binmek için. Montaj hakkında WhatsApp'tan ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Herkese kazasız belasız sürüşler.